Kanalıma hoş geldiniz. Bir daha yapacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün serinin beşinci dersindeyiz. Her ders bir tık daha ilerletiyoruz seviyemizi ve programın sonunda da çok güzel bir seviyeye geleceksiniz. Çok bilinçli yapacaksınız egzersizleri. Ve beşinci dersimize başlayalım. Burada dönemedim. <laughs> Mete'nin üstüne gelmişim. <laughs> Evet. Öncelikle ısınma hareketiyle başlayalım. Roll down yapacağız ve kaldığımız yerde bacak arkası kaslarımızı esneteceğiz. Hazırsanız ayaklarımız kalça genişliğinde açık, nötral pelvisinizi koruyun, omuzlarınız arka cepte ve sırtınız dik. Nefes alın ve nefesinizi verirken önce başınızı, üst omurları yavaş yavaş aşağıya doğru bırakıyoruz gövdemizi ve son noktada kalın. Ve burada dizinizi bir tık bükün. Burada elleri yere değmeyenler illaki vardır. Sorun değil. Olduğunuz yerde kalabilirsiniz. Ne kadar gidiyorsunuz. Sonra tekrar dizlerimizi kilitleyip yavaşça aşağıdan yukarı doğru omurlarımızı yuvarlayarak kalkıyoruz. Ve tekrar nefes al ve vererek omurlarını yuvarla, aşağıya doğru bırak gövdeni. Ellerini değdirebilenler değdirsin ve dizlerini bir tık bük. Tekrar kilitle ve yavaşça aşağıdan yukarı doğru omurları tekrar yerine oturt ve diz. Tekrar nefes al ve vererek önce baş, omuz, omurlar tek tek aşağıya. Dizlerinin ikisini de bük. Tekrar kilitle ve aşağıdan yukarı doğru omurlarını yerine oturtarak yüksel. Tekrar nefes al vererek önce baş, omuz, üst omurlar. Dizlerini bük. Tekrar kilitle, iyice hisset arkadaki gerginliği. Ve tekrar aşağıdan yukarı doğru omurlarını yuvarlayarak yüksel ve son kez yapalım. Nefes aldık vererek omurları yavaş yavaş aşağıya bırakıyoruz. Her inişinizde bir tık daha yere yaklaşacaksınız. Vücut çünkü açılmaya başlıyor. Tekrar kilitle dizlerini ve yavaşça yukarıya doğru geliyoruz. Şimdi ilk hareketimizle başlıyoruz. Gene roll down'la başlayacağız ve şınava gideceğiz. Şınav pozisyonuna dikkat. Tekrar nefes al vererek önce yuvarla omurlarını. Şimdi dizlerini bük ve yavaşça ellerini adım alarak şınav pozisyonuna gel. Şınav pozisyonunda omzumuzun altında dirseğimiz var. Eller açık ve nötral pelvisini burada da koruyorsun. Şimdi buradan geriye doğru tekrar dizleri bükerek ellerle adım alarak geldim. Kal burada, sırtın dik bir şekilde yukarıya yükseliyorsun. Yuvarlak sırtla gidiyoruz.
İlerliyoruz. Aşağıda şınava geldik. Şınavda biraz bekle. Vücudunun pozisyonlarını düzelt. Ve tekrar dizlerini bükerek gel. Ve squat'ta kal, sırtın dik ve yüksel. Yani dik bir sırtla gidiyoruz. Yuvarlak sırtla inip ilerliyoruz. Tekrar şınav pozisyonu. Başınızın tepesinden biri sizi çekiyor. Ve tekrar düz sırtla yukarı kalkıyoruz. Tekrar yuvarlak, şınav. Burada el bilekleri ağrıyanlar dirseğe geçiş yapsın bu kısımda. Ve tekrar ve yukarıdayız. Kalçayı sık yukarıda. Tekrar yuvarla omurları, ellerini adım al. Ve burada kal. İlerlerken de el bileğinize ağrı oluyorsa harekete atlayabilirsiniz. Önemli olan beden sağlığınız. Ve tekrar yukarıda kalçayı sıkıyoruz. Tekrar yuvarla omurları aşağıya doğru. İlerle, adım al ve şınavda kal. Tekrar dizlerini bük. Sırtını dik tut ve yukarıdasın, kalçayı sık. Son iki tane daha. Yuvarlak sırt in. Ellerini adım alarak ilerle. Kal burada. Şınav pozisyonu. Belde ağrın olursa hareketi sonlandır. Tekrar dizlerini bükerek gel. Sırtın dik ve yüksel. Son kez yapalım. Yuvarla, ilerle, şınavda kal. Tekrar dizlerini bükerek sırtın dik ve yüksel, kalçayı sık. Süperdin. Şimdi ikinci hareketimize geçelim. İkinci harekette artık hundred'a geçeceğiz. Hazırsanız yavaşça önce yandan yatış yapıyoruz. Ayaklarımızı tabletop pozisyonuna getirdik. Bu pozisyondan kalkıyoruz ve hundred'da bir ayağımızı ileri uzatacağız ve burada üç nefes alıp üç nefes vereceğiz. Nötral pelvisini korumayı unutma. Ayak değiştirerek devam edeceğiz. Boynu ağrıyanlar. Devam. Boynunuz hala ağrıyorsa yerde devam. Son iki tane daha.
Ve dinlen. Bacaklarını kucakla. Hundred'da dikkat edeceğiniz şeylerden en önemlisi nötral pelvisinizi korumak olacak. Nötral pelvisi unutmayın. Her harekette koruyacağız. Özellikle de bu tip zorlayıcı hareketlere çok dikkat. Hazırsanız tekrar kürek kemiklerinizin alt ucuna kadar kalktık ve ayaklarımız tabletop'ta. Boynu ağrıyanlar ya eliyle destek yapsın, destek yapamazsa da yatsın. Şimdi çaprazlara, yani yan karınlarımızı çalışacağız. Bir ayağınızı uzatın, başınızı destek yapabilirsiniz. Yana doğru dönün ama kalkmayacağız. Sadece sağa ve sola kayık diyorum ben buna. Kayık hareketi yapacağız. Bir sağa bir sola üst gövdeyi. Çapraz diz ve dirsek birbirlerine doğru yönleniyor. Ama değdirmeye çalışmayın. Karın kasınızı hissetmeniz yeterli. Ve devam. Bir yerden nefesini al, diğer yere ver. Ayağını ne kadar aşağıya uzatırsan o kadar çok zorlaşacak. Ve ne kadar çok kürek kemiğinin alt ucuna kadar yükselirsen o kadar çok hissedeceksin hareketi yan kısımlarda. Son üç tane daha iki tarafa. Son kez. Ve dinlen. Bacaklarını kucakla. İyice çek kendine. Yavaşça ayaklarını indir ve şimdi yan yatışa geliyoruz. Üçüncü hareketimizdeyiz. Yan yatışta dirsek üstüne gelelim. Bacaklarımızın ikisini de şöyle önce çekelim. Gövdemizi yükseltiyoruz. Omzumuzun altında dirseğimiz var. Sırtımız dik, nötral pelvisimizi ayarladık. Bacağımızın üst kısmındakini ileri uzattık. Şimdi kalçaları iyi hissedeceğiz. Hazır mıyız? Bacaklarımızın üst, bacağımızın üstünü yukarı doğru kaldırıyoruz ama unutmayın vücutta herhangi bir oynama olmayacak. bir, iki, üç, parmak ucunuz point kalsın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yukarıda kal. Küçük küçük sıkıştır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kal burada. Dairelere geçiyoruz. Öne doğru daire bir, iki, geriye doğru gitmeyi unutmayın. üç, eşit, dört, öne ve arkaya eşit gitsin. beş, altı, yedi, sekiz, gövdeyi bozma. dokuz ve on. Şimdi tersine önden geriye. bir, iki, geriye de gitsin. üç, dört, kontrol edin. beş, altı, yedi, hissediyor muyuz? sekiz, dokuz ve on. Yavaşça bacağını çek ve kalçana tapinglerini yap. Şimdi diğer taraf. Tekrar yan yatıştayız. Hemen önce kontrollerimizi yapalım. Omzumuzun altında dirseğimiz, sırtımız dik, gövdemizi aşağıya indirdik ve nötr pelvis. Bacağımızı yukarı kaldırıp indiriyoruz. bir, iki, üç. Nötrali koruduğunuzda, vücudunuzu koruduğunuzda bacağınız bir yere kadar kalkar. Vücudunuzu hissedin, farkındalığınızı artırın. Son iki, bir ve havada kal ve küçük küçük sıkıştır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Havada kal. Öne doğru daire. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tersine. on, dokuz, sekiz, yukarı kaldır kaldır, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve son. Bacağını çek. Tapingini yap. Güzel. <laughs> İyice hissettik. Şimdi son hareketimize geçiyoruz ve yüzüstü yatacağız. Yavaşça yüzüstüne dönüyoruz. Belinde herhangi bir problemi olanlar lütfen çok dikkat etsin. Ağrı oluyorsa hareketi yapmayın. Modifikasyonlarıyla deneyin. Hala geçmiyorsa o zaman iptal ediyoruz hareketi. Ve yüzüstü yattık. Ellerimizi ileriye doğru uzattık. Omuzlarımız aşağıda, nötral pelvisimizi koruyoruz. Çapraz kol ve bacağımızı havaya kaldıracağız. Çapraz kol ve bacak. Burada kaldırdığınızda belinizde ağrı hissediyorsanız sadece kol deneyin ya da sadece bacak. O zaman herhangi bir ağrı hissetmiyorsanız o şekilde yapın hareketi, ama hala ağrı olursa hareketi yapmıyoruz. Devam edin. Çapraz kol ve bacak. Başınız hep havada kalsın, alnı yere koymayın. Nötral pelvisi koruyun.
Dirs-, dizlerimiz ve dirseklerimiz kilitli, dümdüz uzatıyoruz. Burada yüzeydeki kemiklerinizde herhangi bir ağrı hissederseniz altınıza bir havlu, bir kat daha yumuşak bir zemin oluşturabilirsiniz. Devam. Nefes al, nefes ver. Boynu ağrıyanlar aşağıdan yukarı kalkarak yapabilir. Yatıp kaldırabilirsiniz. Yatıp kalkabilirsiniz. Devam. İyi olanlar yukarıda. İki tarafa son üç tane daha. Kalçayı sıkarak. Son iki. Ve son kez iki tarafa. Ve yavaşça elimizle yere itiyoruz. Bele dikkat. Geriye gel ve esne. Şimdi yavaşça yuvarlayarak düzeldik. Evet, hareketlerimizi tamamladık. Ama ikinci seti yapmayı ihmal etmeyin. İkinci seti tamamladıktan sonra benimle şimdi devam ediyorsunuz. Ve ikinci seti tamamlayanlar şu an benimle. Ayaklarımızı çapraz yerleştiriyoruz. Öndeki ayağımız metin. Diğer yandaki ayağımız da metin kısa kenarına paralel olsun. Biri uzun kenarına, biri kısa kenarına. Kalçanızın oturma kemiklerinin ikisini de yere bastırın. Birimiz, bir kemiğiniz havada kalabilir. Özellikle de bu tarafta, bu kısımda havada kalabilir. O yüzden dizinizin bir tanesini, şu öndeki dizinizi havaya kaldırabilirsiniz ya da olabildiğince bastırmaya çalışın ve devam. Yana doğru esne, düzel ve diğer yana doğru. Yaptıkça açılacak. Kalçanız havaya kalkabilir. Diğer taraf. Son kez iki tarafa. Güzel. Şimdi ayak değiştiriyoruz. Olduğumuz yerde değiştirdik. Gene kalçalarınızı oturtun. Sırtınız dik. Elinizin bir tanesi yerde. Yana doğru esnedik. Düzeldik. Diğer yana doğru esnedik. Bunları yaptıkça dediğim gibi açacak. Hiç endişelenmeyin. Benimki neden esnemiyor diye düşünmeyin. Son kez iki taraf. Omuzlar dikkat, kulağa değmesin. Ve geçmiş olsun. Kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olmanızı rica ediyorum. Ve bildirimleri de açın ki videoları yüklediğimizde hemen size haberi gelsin. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki ders görüşmek üzere. <laughs>